Omuz kas yırtıkları uygun tedavi edilmezse omuzda hareket kısıtlılığıyla sonuçlanır. Bana birçok hasta geliyor. Omuzlarında hareket kısıtlıkları var. Bunların birçoğunun sebebi aslında omuzdaki kas yırtıkları. Omuzu çevreleyen 4 tane önemli kas var. Bunlara rotator kap, rotator manşet diyoruz. Döndürücü bir etkisi olduğu için ve omuz kemiğini çevreledikleri için her birinin yırtılması ciddi anlamda omuz hareketlerinin kaybına sebep oluyor. Eğer erken dönemde uygun tedavi edilmezlerse de omuz ekleminde de diğer eklemlerde olduğu gibi, yani diz ekleminde ve kalça ekleminde ve hatta ayak bileği ekleminde olduğu gibi kireçlenmelere sebep oluyor. İşte bu nedenle de omuz kas yırtıkları erken dönemde tedavi edilmeli. Eğer büyük yırtıklarsa ve tam kat yırtıklarsa mutlaka cerrahi tedavi edilmeli. Yani bu kas dokuları kemiğe yeniden yerleştirilmeli. Bu kasların hareket kabiliyetine etkisi artırılmalı ve eklemi koruyucu etkisi oluşturulmalı. Bazen kas kalitesi yeterli olmuyor. İşte bu dönemde son yıllarda biz bu bölgeyi destekleyici, kişinin kendi dokusundan ve hücrelerinden hazırladığımız dokuları buraya yayarak kas kalitesini artırarak da dikiyoruz. Dolayısıyla işin bu aşamaya kalmadan erken dönemde tedavi edilmesi daha başarılı sonuçlar doğuruyor. Ama ilerlemiş olgularda da bu kasları yine tamir edebiliyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var. Omuz eklemi sağlığı için omuz kaslarının sağlamlığını devam ettirmesi gerekiyor.